Merhabalar Uygulama Akademisi'nin değerli takipçileri. Yepyeni bir anlatımla karşınızdayım. Başta platform kurucusu sevgili Sarper Arıkan olmak üzere sevgili ekibine ve siz değerli takipçilerine kucak dolusu selamlar, sevgiler yolluyorum. Umarım herkes iyidir, keyifler yerindedir. Değerli takipçilerimiz, bu anlatımımda size metin yazılarınızı nasıl sese çevirirsiniz bunu anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız geçelim anlatımımıza. Öncelikle değerli takipçilerimiz, ben size kestirmenin linkini göstereceğim yüzeysel olarak ve yorumlara bu kestirmenin bağlantısını da koyacağız.
WhatsApp. Ömrüm. Mesaj. Mesajın. Ömrüm. Başlık. Ömrüm. Ömrüm. Görüntü. Ara. Hakkım. Medya. Yıldızlı mesajlar. İletildi. Mesajınız iletildi. Mesajınız metinden sese dönüştür. H T T P S iki nokta eğik çizgi eğik çizgi w w w nokta icloud nokta com eğik çizgi shortcuts eğik çizgi F bin sekiz yüz yetmiş sekiz C altmış üç bin dokuz yüz elli dokuz E kırk sekiz A dokuz H T T P S iki nokta eğik çizgi eğik çizgi w w w nokta icloud nokta com eğik çizgi shortcuts eğik çizgi F bin sekiz yüz yetmiş sekiz C altmış üç bin dokuz yüz elli dokuz E kırk sekiz A dokuz yüz altmış dokuz milyon dokuz yüz seksen beş bin altı yüz yetmiş dokuz C altı A dört F yetmiş dokuz. Bağlantı.
Evet değerli takipçilerimiz, bu linke tıkladığınız zaman size kestirmeye ekleyin diye yönlendirme yapıyor. Bu linkimiz kestirmeye eklenmiş oluyor.
Geri düğmesi, geri düğmesi, yıldızlı mesajlar, on dört, WhatsApp.
Şimdi kestirmelere girelim.
Kestirmeler, metinden sese dönüştür, iki işlem, düğme.
Şimdi bunun üzerine tıklıyorum.
Kestirme çalışıyor. Metin ne? Metin alanı, düzenleniyor. Metin, karakter modu, ek, ekleme noktası sonda.
Şimdi değerli takipçilerimiz, bir uzun metin yazınız olabilir. Herhangi bir grubunuzun kuralları olabilir. Her türlü metni bu kestirme aracılığıyla sese çevirebilirsiniz. Şimdi iPhone'lara reset RAM temizliği nasıl yapılır diye bir elimde metin var. Buraya yapıştıracağım.
Yanlış yazılmış söz, düzenle, yapıştır. Merhaba arkadaşlar, iPhone'lara reset nasıl atılır, RAM temizliği nasıl yapılır? iPhone altı S dahil ve altındaki modellerde reset kapatma tuşu ve yuvarlak home tuşu aynı anda basılarak yaklaşık olarak on on beş saniye arası basılı tutulması halinde reset atılıyor. Görenler telefon ekranına bir Apple logosu düştüğünü belirtiyorlar bilginize. iPhone yedi serilerinde ise kapatma tuşu ile ses kısma tuşu aynı anda basılı tutularak yaklaşık on on beş saniye arası reset atılmış oluyor. iPhone sekiz ve üstü bütün modellerde ise reset şu şekilde atılır. Önce ses açma tuşuna basıp bırakılır. Sonra ses kısma tuşuna basıp bırakılır. Daha sonra kapatma tuşuna basıp basılı tutulur. O da yaklaşık on on beş saniye arasında basılı tutması halinde reset atılmış olacak arkadaşlar. RAM temizliği ise home tuşu olan bütün telefonlarda aynı şekilde yapılıyor. Kapatma tuşuna basıp basılı tutulur. Kapat sesini duyunca kapatma tuşu bırakılıp home tuşuna basıp ekran gelene kadar basılı tutulması halinde RAM'i temizlemiş olacağız arkadaşlar.
Home tuşu olmayan telefonlarda ise ayarlar genel en altta sistemi kapat seçeneğine tıklayarak kapat ekrana gelmiş olacak. Assistive Touch menüsünü daha önceden etkinleştirmemiz gerekiyor. Kapat sesini duyunca Assistive Touch denen seçeneğe tıklayarak ana ekran dediği yere tıklayarak RAM'i temizlemiş olacağız X serilerinde arkadaşlar. Not: bu işlemlerin hiçbirinde hiçbir şekilde veri ve ortam silinmesi olmaz.
Evet değerli takipçilerimiz, detaylı olması için metnimizi hepsini okutmaya izin verdim. Şimdi fiske yapıyorum.
Vazgeç, düğme, bitti, düğme, bitti.
Bitti diyorum.
Kestirmeler shortcuts, metinden sese dön, ses. Adam.
Şimdi bizi karşımıza sentezleyicileri getirdi. Ben Espiyak sentezleyicisini de kullanıyorum cihazımda. Espiyak'ın içindeki olan bütün sesler, işte mevcut olan telefonumuzdaki Cem geliştirilmiş, Yelda geliştirilmiş Siri sesleri karşımıza geliyor. Şimdi hangisini tercih ederseniz üzerine tıklıyorsunuz.
Andrea, Andy, Anik, Anik, An, An, Em, Auntie, Belinda, Benjamin, Boris, Caleb, Cem, Cem, geliştirilmiş, Cem.
Ben Cem'i seçeceğim.
Seçilen, Cem. Merhaba arkadaşlar, iPhone'lara reset bitti, düğme. Oynat, düğme.
Merhaba arkadaşlar, iPhone'lara reset nasıl atılır, RAM temizliği nasıl yapılır?
Merhaba arkadaşlar, iPhone.
iPhone altı S dahil ve altındaki modellerde reset kapatma tuşu ve yuvarlak home tuşu aynı anda basılarak yaklaşık olarak on on beş saniye arası basılı tutulması halinde reset atılıyor. Görenler telefon ekranına bir Apple logosu düştüğünü belirtiyorlar bilginize. iPhone yedi serilerinde ise kapatma tuşu ile ses kısma tuşu aynı anda basılı tutularak yaklaşık on on beş saniye arası reset atılmış oluyor. iPhone sekiz ve üstü bütün modellerde ise reset şu şekilde atılır. Önce ses açma tuşuna basıp bırakılır. Sonra ses kısma tuşuna basıp bırakılır. Daha sonra kapatma tuşuna basıp basılı tutulur. O da yaklaşık on on beş saniye arasında basılı tutması halinde reset atılmış olacak arkadaşlar. RAM temizliği ise Home tuşu olan bütün telefonlarda aynı şekilde yapılıyor. Kapatma tuşuna basıp basılı tutulur. Kapat sesini duyunca kapatma tuşu bırakılıp Home tuşuna basıp ekran gelene kadar basılı tutulması halinde RAM'i temizlemiş olacağız arkadaşlar. Home tuşu olmayan telefonlarda ise ayarlar genel en altta sistemi kapat seçeneğine tıklayarak kapat ekrana gelmiş olacak. Assistive Touch menüsünü daha önceden etkinleştirmemiz gerekiyor. Kapat sesini duyunca Assistive Touch denen seçeneğe tıklayarak ana ekran dediği yere tıklayarak RAM'i temizlemiş olacağız X serilerinde arkadaşlar. Not: bu işlemlerin hiçbirinde hiçbir şekilde veri ve ortam silinmesi olmaz.
Evet değerli takipçilerimiz, duyduğunuz gibi Metnimizi sese çevirdik.
Oynat. Düğme.
Fiske yapıyorum.
Ortam tüneli. bir dakika kırk bir saniye.
Soldan sağa.
Paylaş. Düğme.
Paylaş diyorum.
Merhaba arkadaşlar. iPhone'lara merhaba art. Kapat. Düğme. AirDrop. Kapat. Ses kaydı. sekiz virgül dokuz megabayt.
Evet.
Kapat. Düğme.
AirDrop'a yönlendiriyor bizi. Bunu istediğimiz yerde paylaşabiliyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, metinlerimizi sese çevirmek bu kadar kolay, basit. Ama şunu da ekleyeyim. Cihazınızda kestirmeler uygulaması olması gerekiyor. Bunu da belirtmiş olayım. Anlatımım bu kadardı. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Videolarımızı beğenmeyi, faydalı buluyorsanız çevrenizde paylaşmayı, halen kanalımıza abone olmamışsanız abone olmayı, bu tür içeriklerden anında haberdar olabilmek için ise lütfen bildirim zil seslerinizi aktif etmeyi unutmayın. Yepyeni bir anlatımda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.